Türkiye'nin en kaliteli supplement markası HiQ Nutrition sekiz geni sunar.
Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz, Lafayette, Louisiana sokaklarında çocuklar kendi aralarında boks maçları yapıyordu. Hatta kendi aralarında turnuvaları dahi vardı. Henüz on yaşında olan Dustin yaşıtları arasında yenilgisizdi. Sokağının en iyisiydi. Bisiklet sürerken dahi ellerinde boks eldivenleri vardı. Kavga etmenin kanında olduğuna inanıyordu. Çünkü onu beş yaşında terk eden babası bir dövüşçüydü. Dedesi de geçmişte dövüşmüştü. Bir gün kendisinden beş yaş büyük bir çocuk, "Henüz benimle boks maçı yapmadın Dustin," dedi. Dustin Poirier de çocuğa "Hadi yapalım öyleyse," dedi ve karşılaşmayı kabul etti. Çocuğun çenesini ve dişlerini kırdı. Bu onun bilinen ilk nakavtıydı. Karakola götürülmesine sebep olacaktı. Kavga etmek kanında vardı. O böyle düşünüyordu, böyle olduğuna inanıyordu ve böyle hareket ediyordu. Okulu sevmiyordu. Her gün farklı çocuklarla kavga ediyordu. Sokaklardaki yenilmezliği onu kötü bir yola sürüklemişti. Çevresinde iyi insanlar yoktu.
One time, th-, this is a crazy story, but one time we went out to a bar. My brother was playing his guitar there or something. And, uh, a guy I was with, I didn't really know him well. He was a friend's friend.
Yeah.
And he stole somebody's purse at the bar. And then he got caught and called out for it. And we're with him. And I'm like, oh, I mean, then we started walking back to the, to my house, and we just got into it and fought. But.
Kendini sokaklara ait hissetmesi, annesinin tek başına çocuğuna sahip çıkamaması Dustin Poirier'e sekizinci sınıfta ıslah evinin kapılarını açtı. Anne Poirier ne yapacağını bilmiyordu. Oğlu işlediği bir suçtan dolayı mahkum kıyafetleriyle mahkeme salonundaydı. Ne ceza alacağını, Dustin'e ne olacağını merak ediyordu. üç ay ıslah evinde kalma cezası aldı. Annesi o günden şöyle bahsediyor. Oğlumu cezaevi kıyafetleriyle mahkeme salonunda görünce Tanrı'ya dua ettim. Onu sokaklardan koruması için. Islah evinde yemekleri mahkumlar yapıyordu. Gerçek suçlularla yan yanalardı. üç ay boyunca annesinden uzak oluşu işlerin ciddi olduğunu fark etmesini sağladı. Cezası bittikten sonra Dustin Poirier bir daha okula gitmeme kararı aldı. Kötü geçen o günlerde karşısına çıkan Julie adındaki bir hanımefendi hayatını tamamen değiştirecekti. Julie, Dustin'in çocukluk aşkı, bugünkü eşi ve çocuğunun annesi. Tanıştıkları günden itibaren hep Dustin Poirier'in yanında olacaktı Julie. Erkek arkadaşını ilk karşılaşmasına da kendi arabasıyla götürecekti. Louisiana'da küçük yaşta ıslah evine giren, okulu bırakan Dustin'in yumrukları dışında başka bir seçeneği yoktu. Güreşmiş, judo ve kickbox eğitimi almıştı. Onun için en özeli bokstu, boksu çok seviyordu. on beş yaşında bir inşaatta çalışmaya başlayan Dustin Poirier içki içmeye başladı. Annesinin söylemleriyle bir alkolikti. Parası yoktu. Arada bir boks dersi almak için spor salonuna gidiyordu. Bataklıktaydı. Bir gün iş sonrasında boks için gittiği spor salonunda Mixed Martial Arts ile tanıştı. Para kazanmanın yeni bir yolu vardı artık. M M A. O günden sonra antrenmanlara başlayan Elmas ilk amatör M M A maçına sekiz Aralık iki bin yedi tarihinde çıktı. İlk roundda rakibini nakavt etti. beş ay sonra üç Mayıs'ta önce Cody Blaze isimli rakibini boğdu. Ertesi gün dört Mayıs'ta bir başka rakibini kırdı ve hakemin durdurmasıyla katıldığı turnuvayı kazandı.
Durmadı. Sonrasında dört maça çıktı ve üçünde de rakiplerini bitirdi. Amatörde toplam yedi maç ve altı bitirişiyle Dustin Poirier profesyonel kariyerinin kapısını açtı. Profesyoneldeki ilk maçı Amerika'da Aaron Suarez adında bir galibiyeti bir mağlubiyeti olan dövüşçüye karşıydı. Karşılaşma iki dövüşçünün birbirlerine tekmeleriyle başladı. Rakibini sol direklerle yakalayan Dustin sol kroşeyle sarstığı rakibini nakavt ederek ilk profesyonel karşılaşmasını kazandı. İkinci maç rakip üç M M A maçında da yenilgisiz olan Neti Julie. İkinci roundda Dustin rakibini armbar ile pes ettirdi. Üçüncü maçında rakibini nakavt etti. Dördüncü maçında nakavt, beşinci maçında armbar ile bitirdi, altıncı maçında armbar ile bitirdi, yedinci maçında nakavt ile kazandı. Dustin Poirier Amerika'daki kariyerine harika başlamıştı. Amatör kariyerinde yenilgisiz oluşu ve rakiplerinin hepsini bitirmesi World Extreme Cage Fighting organizasyonunun dikkatini çekti. yirmi bir yaşındaki Dustin Poirier'e sözleşme yolladılar. M M A'ye başlama sebeplerinden birisi paraydı. W E C organizasyonunda da para kazanabilecekti. İlk karşılaşması otuz yaşındaki Danny Castillo'ya karşıydı. Castillo üç maçlık galibiyet serisi yakalamış fakat Shane Roller'a üçüncü roundda pes etmiş, ardından Anthony Pettis tarafından knockout edilmişti. Kariyeri düşüşteydi. Dustin Poirier için büyük bir şanstı Castillo karşılaşması. Birisi mağlubiyetten dönmeye çalışırken diğeri yeni organizasyonda yükselmeye çalışacaktı. Hafif siklette gerçekleşecek maç öncesinde Danny, Dustin'in çok da iyi bir dövüşçü olmadığını, onu ayaklarının üzerinde parçalamak istediğini söyledi. Poirier ise çok daha iyi bir striker olduğunu, Danny'nin jiu-jitsu'suyla başa çıkamayacağını dile getiriyordu. Bruce Buffer'ın anonsundan sonra başlayan karşılaşma Dustin Poirier için bir hayal kırıklığıydı. Castillo tarafından yere alınarak domine edildi. üç round boyunca ortaya hiçbir şey koyamadı. Hakemlerin kararıyla karşılaşmayı kaybetti. Kariyerindeki ilk mağlubiyetini para kazanmayı düşündüğü W E C'de yaşamış oldu. Yol masrafları, koçuna ödemesi gereken para derken Dustin'in elinde bir şey kalmamıştı. Daha fazla çalışmalı, maç ve para kazanmalıydı. W E C'de gerçekleşen bir sonraki maçında rakibini yenen Dustin, U F C'nin W E C ile birleşmesiyle artık U F C'nin bünyesine girdi. U F C organizasyonunda çıkacağı ilk maç öncesinde şans Dustin Poirier'in yüzüne güldü. Tüy siklette şampiyon olan Jose Aldo, Josh Grispi ile karşı karşıya gelecekti. Aldo'nun boynundan sakatlanmasıyla on dört galibiyeti bir mağlubiyeti olan Grispi rakipsiz kaldı. U F C'de Josh'ın önüne tüy siklette Dustin Poirier'i çıkardı. Risk büyüktü. Fakat kazandığı takdirde kemer maçı için Jose Aldo'nun karşısına çıkabilirdi. Dustin Poirier ve takımı teklifi direkt kabul etti. Favori olmadığı, günler kala kabul ettiği karşılaşmaya çok iyi başladı. İlk roundda rakibini itti. Grispi'nin kendisini yere almasına izin vermedi. İkinci roundda dizler, dirsekler aparkat çıkartan Dustin rakibini yordu. Üçüncü roundda da daha iyi olan Elmas hakemlerin kararıyla tüy siklet şampiyon adayını yenmişti. Bu noktada insanlar Dustin Poirier'in Jose Aldo ile karşılaşacağını düşünse de Poirier kemer için erken olduğunu düşünerek Jason Young ile karşılaştı. Kazandı. Ardından Pablo Garza'yı ve Max Holloway'i boğdu. U F C'de çıktığı dört maçı kazanmıştı ve tüy sikletin geleceği olarak görülüyordu. U F C Dustin Poirier'in karşısına Korean Zombie'yi çıkardı. İki adam harika eşleşti. Korean Zombie daha iyi olan taraf olsa da Elmas karşılaşmayı bırakmıyordu. beş roundluk karşılaşmanın dördüncü roundunda sağ aparkat sol kroşe çıkaran Zombie Rakibini sarstı. Ardından çıkardığı diz ile Dustin'in kendisini yere almaya zorladı. Daha çok ile rakibini yakalayan Korean Zombie Dustin Poirier'i pes ettirdi.
I trained hard. I uh, I, I, I owed it to my wife and to myself, and you know, uh, it's a it's a it's a big hit to me, man. I, this is my life, you know.
And you weren't you weren't gonna you weren't gonna tap, man. You were just you were just gonna go get put out. You were like, I mean,
I don't know. I, I felt it closing, and then, then he's kind of stopped it. I don't think I was out.
and uh, in round two, he hit you.
Was I out?
Uh, I think so, yeah. <laughs>
Karşılaşma harikaydı ve gecenin bonusunu almıştı. yedi ay sonra Jonathan Brookins ile karşılaşan Dustin rakibini D'Arce ile boğdu. Her mağlubiyetinden yeni şeyler öğreniyordu fakat bir maç sonra Cub Swanson'a yenildi. Kariyerinde hiçbir zaman üst üste iki defa yenilmeyen Dustin Poirier, Eric Koch, Diego Brandao ve Akira Corassani'yi yenerek üç maçlık galibiyet serisi yakaladı ve tekrardan yarışa girdi. İyi gidiyordu. İyi gidiyordu ama o günlerde tüy sikleti kasıp kavuran bir isim daha vardı. Kötü şöhretin sahibi Conor McGregor. Dustin ve Conor tüy sikletin gelecekleriydi. U F C ikisi arasında bir karşılaşma ayarladı. Kazanan isim parlayacak, diğerinin ise yolu belirsizleşecekti. Dustin Poirier o günlerde rakiplerinden etkilenen gergin bir dövüşçüydü. Conor McGregor bunun farkındaydı. Dustin ile maç öncesinde sürekli uğraştı. Öyle ki Poirier daha önce kimseden bu şekilde nefret etmediğini dahi maç öncesinde söylemişti.
In his business. It's a, it's a grudge match. I don't like this guy. It sounds like he doesn't like me, obviously.
I don't dislike him and I don't like him. I don't.
I've never disliked somebody that much that I've ever fought.
But it's all friendly games to me at the end of the day. Unfortunately, he can't take that shit.
Oyuna gelmişti. Conor McGregor rakibinin yüzüne bakıp ilk roundda seni nakavt edeceğim dedi. Söylediklerini gerçekleştirdi. Kariyerinde daha önce nakavt olmayan Dustin Poirier'i ilk roundda kırdı ve sonrasında yükseldikçe yükseldi.
Said I'd knock him out in the first round, and I knocked him out in the first round. You can call me Mystic Mac because I predict these things.
Conor maçı Dustin Poirier için bir dönüş noktasıydı. Rakiplerinden ve izleyicilerden etkilenmemesi gerektiğini, elinde olmayan sebeplerden dolayı gerçekleşen şeyleri düşünmemesi gerektiğini anladı. Sadece kendine odaklanmalı ve ilerlemeliydi. Conor karşılaşmasından sonra tüy siklete yapacak bir işi kalmamıştı. Kemere giden yolu McGregor'a vermişti. Çıkış yolu tekrardan hafif siklette olmalıydı. Hafif siklete çıkan Dustin Poirier, Diego Ferreira'yı ve Yancy Medeiros'u ilk roundda nakavt ederek gecenin performansı ödüllerini aldı. Ariel Helwani o günlerde Dustin'e İslam Makhachev adında bir dövüşçünün kendisiyle dövüşmek istediğini söyleyince Poirier Makhachev'in kim olduğunu bilmediğini söyledi. Gerçekten de bilmiyor olabilirdi. Elmas bir sonraki maçında Joe Duffy'yi hakem kararıyla yendi. Sonrasında o günkü ismiyle Bobby olan King Green'i ilk roundda nakavt etti. Michael Johnson istiyordu. Sıralamada yükselmişti. Büyük maçları hak ediyordu ve U F C'de ona bu hakkı vererek karşısına Michael Johnson'ı çıkardı. Michael Johnson ilginç bir dövüşçüdür. Keyiflidir ve ne zaman ne yapacağı belirsizdir. Dustin'i de ağır bir şekilde nakavt edecekti. Maç öncesinde Dustin Poirier'in bir kızı dünyaya gelmişti. Basın toplantılarında ve röportajlarında artık kızı için dövüştüğünü söylüyordu.
I'm already gonna get in there and fight for my family, but if I can benefit other people in the process, I think that's That's beautiful.
Possibly donating or um, raising money to donate to help out others.
Hakemin uyarılarından sonra Dustin Poirier ve Michael Johnson karşılaşması hızlı başladı. Michael Johnson henüz karşılaşmanın başlamasından sadece bir buçuk dakika geçmişken sağ kroşe ve sol çıkararak Dustin'in yerde baygın bir şekilde yatmasına sebep oldu. Çok ağır bir nakavttı. Büyük maçlar isteyen Dustin bir türlü istediği seviyeye çıkamıyordu. Öyle ki nefret ettiği, nakavt olduğu Conor McGregor o yıl hafif siklet kemerini de beline geçirerek iki farklı siklette şampiyon olan ilk dövüşçü oldu. Nasıl toparlayacaktı? Nasıl geri dönecekti? Johnson nakavtından sonra Jim Miller'ı kararla yendi. Hafif siklette dokuzuncu sıradaydı ve bir maç önce Conor McGregor'a nakavt olan eski şampiyon Eddie Alvarez ile maçı ayarlandı. Dustin bu karşılaşmanın kemer maçına bir adım uzaklıkta olduğuna inanıyordu. Alvarez'i yenebilirse tekrardan Conor McGregor ile karşılaşabilirdi. Belki de intikamını alabilirdi. Dustin Poirier Eddie Alvarez'i karşılaşmanın ikinci roundunda kırdı, kanattı. Neredeyse kazanmak üzereydi fakat Eddie Alvarez'in attığı illegal diz Elmas'ın sakatlanarak karşılaşmaya devam edememesini sağladı. Bu kemer maçından bir kez daha uzaklaşmak demekti. Sabretmesi gerekiyordu. U F C Alvarez'den sonra karşısına W E C'nin eski hafif siklet şampiyonu Anthony Pettis'i çıkardı. Kafeste her şeyi düzgün yapan Dustin için artık kazanma ve yükselme vakti gelmişti. İlk roundda Poirier rakibini yerde kontrol etti. Ayakta daha iyi işler çıkardı. Oyun planı daha çok Anthony Pettis'i yerde kontrol etmek üzerineydi. İkinci roundda rakibinin arkasına geçerek rakibinin yüzünü kanatan Dustin bir anlık hatayla yerde kaldı. Pettis dirsekler atmaya, Dustin'in sırtına geçerek pozisyon üretmeye başladı. Üçüncü roundda altta kalan ve vücut kilidinden çıkmaya çalışan Anthony Pettis bir anda sakatlandı. Karşılaşmaya devam edemedi. Bu Elmas için galibiyet demekti. Dustin W E C'nin eski hafif siklet şampiyonunu yenmişti. Yükselişi başlamıştı artık. Bir sonraki karşılaşmasında ağır yumruklar yese de Justin Gaethje'yi nakavt etti. Ardından Eddie Alvarez'i de nakavt ederek sonuçsuz biten karşılaşmanın intikamını aldı. Tüy siklette Jose Aldo'yu nakavt ettikten sonra kemerini korumayan Conor McGregor'ın kemeri tekrardan Jose Aldo'ya verildi. Jose Aldo'dan kemeri Max Holloway aldı ve tüy sikletin yeni şampiyonu oldu. Hafif sikletin de şampiyonu Habib Nurmagomedov'du ve kemerini Conor McGregor'a karşı korumuştu. Dustin Poirier o günlerde Habib ile karşı karşıya gelebilirdi fakat Nurmagomedov Conor maçından sonra kafesten atlamasından dolayı ceza almıştı. U F C tüy siklet şampiyonu Max Holloway ile Dustin Poirier arasında geçici hafif siklet karşılaşmasını ayarladı. Kazanan Habib Nurmagomedov ile karşılaşacaktı. on üç Nisan iki bin on dokuz tarihinde U F C iki yüz otuz altıda Max Holloway ve Dustin Poirier ikinci defa karşı karşıya geldi. Nisan iki bin on dokuz yılına kadar Dustin kemer maçlarına çok yaklaşmış fakat elinden hep kaçırmıştı. Kendisi için bu büyük bir fırsattı. beş round sürecek karşılaşmanın favorisi kendisi değil, Max Holloway'di. Hakemin uyarılarından sonra maç başladı. Önce Max Dustin'i sarstı, ardından Dustin Poirier Max Holloway'i. İlk roundun büyük bir bölümünde rakibine üstünlüğünü kurdu Dustin. İkinci roundda Max Holloway'i tekrardan salladı. Üçüncü roundda Dustin daha yorgun gözüküyordu ve Max Holloway vitesi arttırdı.
Darbe alan Poirier roundun bitmesine son bir dakika kala rakibini tellerde kontrol ederek roundu çıkardı. Dördüncü roundda direkt yere gitmeye çalışan Dustin, Max'ten darbe almaya başladı. Yorgundu, round içerisinde saate dahi baktı. Ama elmas baskıyla oluşur. Maçı bırakmadı. Sol direkleriyle rakibine hasar veren Dustin attığı diz ile Holloway'in yüzünü açtı. Roundun sonunda yine yere gitmeye çalışarak Holloway'i tellerde kontrol etti. Beşinci roundda daha net ve isabet bulan Dustin Poirier rakibine hasar vermişti. Hakemlerin kararına giden karşılaşmayı kırk dokuz kırk altı kazandı. Hafif sikletin geçici şampiyonu artık Elmas Dustin Poirier'di. Sıradaki rakibi ise şampiyon Habib Nurmagomedov'du. Kartal yenilgisizdi. Kolay kolay round dahi kaybetmiyordu. Eğer Habib Nurmagomedov'u yenebilirse Poirier kimsenin başaramadığını başaracaktı. beş roundluk karşılaşma üç round sürdü. Dustin'in üçüncü roundda giyotin denemesi sıkı olsa da Habib oradan çıkmış, rakibini boğmuştu.
Uh, I mean, I knew he was gonna press. I knew I was gonna be against the fence a lot. I uh, just felt like I let myself down. You know, I didn't cut any corners preparing for this. I felt like my whole career set me up for this moment, but maybe, maybe there were times in there I could I could have did more. Uh, I was just so prepared. Uh, and now I gotta wake my, wake up and look myself in the mirror every morning with this result. And uh,
Dustin çok üzgündü. Yıllarca süren emek yine sonuçsuz kalmıştı. Habib maçından sonra iki bin yirmi yılında Dan Hooker'la arasında kıran kırana bir karşılaşma gerçekleşti. Dustin Poirier ve Dan Hooker beş round boyunca birbirlerini kırdılar. Gecenin maçı bonusunu alan karşılaşmada kazanan Dustin'di. iki bin yirmi bir yılı ise U F C hafif sikleti için oldukça yoğundu. Habib Nurmagomedov'un emekliliğini açıklamasıyla hafif siklet kemeri boşa çıktı. Charles Oliveira kemeri beline geçirdi. iki bin yirmi yılında iki yıldır spordan uzakta duran bir isim geri dönüş çanlarını çalmaya başladı. iki bin yirmi birin başında gerçekleşecek bir etkinlik için rakip arıyordu. O isim Conor McGregor'dı. X üzerinden birkaç defa emekliliğini açıklayan Conor hak ettiği değeri görmek istiyordu tekrardan. U F C'de ona istediği karşılaşmaları vermeyince Dustin Poirier'e meydan okudu. Başka bir organizasyonda. Hayır için karşılaşmanın gelirleri bağışlanacaktı. Yıllar sonra Dustin Conor'dan intikam alabilirdi. Ama karşısında çok farklı bir adam vardı. Karakter olarak daha iyiydi. İnsanlara yardım etmek için çabalıyordu. U F C iki bin yirmi bir yılının başına Dustin Poirier Conor McGregor ikiyi ayarladı ve hakemin uyarılarından sonra iki adam karşı karşıya geldi. Dustin Conor McGregor'ın önde olan bacağına alçak tekme atmaya başladı. Alçak tekmeler can sıkıcıydı. Bir de üstüne Conor'ı yere almıştı. Conor McGregor yerden kalksa da bacaklarına aldığı darbelerin canını acıttığı belliydi. beş roundluk bir karşılaşmada Dustin bacakları yoruyordu. Geleceğe yatırım da bir nevi. İkinci roundda da Conor'ın sağ bacağına çalışan Dustin yatırımlarının karşılığını aldı. Conor acı çekiyordu. Dustin tekme atarken bacağını yakalamaya çalışsa da yetersiz kaldı.
Basamamaya başlayınca McGregor, Dustin tellerde Conor'ı yakalamaya, sarsmaya başladı ve ardından da knockout ederek Conor McGregor'dan intikamını aldı. Bu maç sonrasında Conor'ın iyi hali tamamen gitti. Aralarında eşitlik vardı. Skor bir birdi. Eski kötü haline geri döndü Conor. Üçüncü maçı istiyordu. Dustin Poirier bu noktada ya para maçını seçecekti ya da kemer maçını. O kendince haklı olarak Conor ile üçüncü karşılaşmayı seçti. Basın toplantısında, yüzleşmelerde eski Conor McGregor vardı.
Conor, in the build-up to the last fight, you were unusually kind to Dustin. Now on fight week, it's the exact opposite. So when did that switch happen?
Because he got knocked the fuck out. Not McGregor fast, McGregor sleep.
Conor, win or lose, do you respect Dustin Poirier no matter what happens on Saturday night?
I don't give a fuck about him, to be honest. It was a fluke win, and I'm gonna correct it on Saturday night.
Üçüncü maç çok hızlı başladı. Conor'ı durdurmak için Dustin hemen yere giderek üst üste dirsekler, yumruklar çıkardı. Harika işledi Conor McGregor'ı yerde, kulağını kanattı. Round'un bitmesine on saniye vardı ve Conor ayağa kalktı. Yumruklaşmaya çalışırken bir anda ayağı kırıldı. Round bitene kadar hakem Herb Dean de Dustin Poirier'de kırıldığını anlamamıştı. Round biter bitmez Conor ayağını hakeme gösterdi ve karşılaşma bitti. Kazanan yine Dustin Poirier olmuştu. Dustin'in Conor McGregor'ı iki defa yenmesi tekrardan siklete geri dönmesini sağladı. Sırada ikinci defa hafif siklet kemeri için dövüşmek vardı ve rakibi Charles the Bronx Oliveira'ydı. Oliveira şampiyon olsa da insanlar o gün Dustin ile karşılaşmadığı için onu gerçek şampiyon saymıyorlardı. Zil çaldı ve maç başladı. Dustin Poirier ilk roundda Charles Oliveira'yı knockdown etti. Tıpkı Michael Chandler gibi. Bitirme noktasına kadar getirdi ama bu yeterli olmadı. İkinci roundun çok büyük bir bölümünde Charles Dustin'i yerde kontrol etti. Dustin Poirier'e attığı dizler etkiliydi. Üçüncü roundda arkasına geçti, boyun altını yakaladı ve Dustin Poirier'i pes ettirdi. İkinci defa hayal kırıklığına uğramıştı Dustin. Yine başarılı olamamıştı. Charles Oliveira maçından sonra Dustin'in inişli çıkışlı kariyeri başladı. Michael Chandler'a daha önce kimsenin yapamadığını yaparak üçüncü roundda pes ettirdi. Justin Gaethje ile arasında B M F kemer maçı ayarlandı. İkinci roundda yediği yüksek tekmeyle ağır bir şekilde knockout oldu. Döndü, Benoit Saint-Denis'i bitirdi. Kazan kaybet, kazan kaybet şeklinde ilerleyen Dustin artık emekliliğini düşünüyordu. Gaethje'nin Max Holloway'e ağır bir şekilde knockout olmasıyla kendini hafif siklet kemeri için İslam Makhachev'in karşısında buldu. Justin Gaethje Max Holloway'i yenseydi İslam Makhachev'in asıl rakibi Gaethje olacaktı. İslam Makhachev Charles Oliveira'yı yenerek şampiyon olmuş, ardından kemerini iki defa Alexander Volkanovski'ye karşı korumuştu. Üçüncü kemer koruması Dustin Poirier'e karşı olacaktı. Face Off'ta Dustin'in İslam Makhachev'e küfür etmesi ortalığı gerdi. Sonrasında olay tatlıya bağlansa da U F C üç yüz ikide her şeylerini ortaya koydular. İlk roundda Makhachev oyunu güçlü olduğu alana yere çekti. Kimura denemesi olsa da Dustin oradan çıktı. Fakat Charles Oliveira ve Habib Nurmagomedov maçlarındaki gibi yine sırtını verdi.
O anda herkes yine pes edeceğini düşündü. Round sonuna kadar Makhachev yerde yumruklar, dirsekler çıkardı. Dustin'in boynunu yakalayamadı. İkinci roundda Dustin Poirier'in takedown savunmaları iyiydi. Oyunu istediği alanda ayakta götürdü. Fakat İslam Makhachev de ayakta iyi işler çıkarıyordu. Hatta Dustin Poirier'den daha fazla çalışmıştı. Üçüncü roundda İslam karşılaşmayı yeniden yere çekti. Round sonlarına doğru ayağa kalksalardı etkili olan Makhachev'di. Dördüncü roundda İslam Makhachev kanadı. Beşinci roundda ise kimsenin beklemediği bir hamle yaparak Dustin Poirier'i yere aldı. D'Arce ile boğdu. Üçüncü şampiyonluk karşılaşmasında da Dustin başarılı olamadı. İslam Makhachev karşılaşması Dustin Poirier'in son şampiyonluk maçıydı. Çocukluğundan beri ellerindeki güçten başka bir şey bilmeyen Poirier yaşayan efsanelerden birisi. Sayısız şampiyonla karşılaştı. Birçoğunu yendi, birçoğuna yenildi. İnsanlardan etkilenen, manipüle olan bir dövüşçüyken olaya sadece iş olarak bakıp sayısız maç kazandı. Bugün hayır kurumu var ve insanlara yardım ediyor. Kariyerinde hiçbir zaman şampiyon olamasa da o birçok insan için hafif siklet tarihinin gerçek efsanelerinden birisidir. M M A kariyerindeki kırk birinci karşılaşması üçüncü defa Max Holloway'e karşı olacak ve B M F kemeri ortada olacak. Belki de Dustin Poirier B M F kemerini beline geçirip kendisiyle birlikte kemeri de emekli edecek.